Merhaba gençler, Elektro Gaming'in ilk videosuna hoş geldiniz. İlk videoda e, beni tanıyanlar vardır, belki tanımayanlar da olabilir. yirmi abonede kanalı bıraktım. E, gençler ben Zoom oyundaydım. Kanal arkadaş devrettim. Arka-, arka-, arkadaşlar kanalı kapattı gençler. <clears throat> Şimdi Elektro Gaming'deyim, üç kişiyle beraber gençler. Gençler size e, ilk videoluk size bir şey e, arkadaşlarınızı göstermek için C M D ile yapılan e, bir şey göstereceğim. Bunu ben Skype'tan arkadaşlarıma yapıyorum. Şu anda Skype sildiğim için size gösteremeyeceğim. Gençler buraya e, start yazarsanız e, C M D dosyası açılır. Yani şu açılır. Bu açılır yani. Ama eğer buraya start color'a yazarsanız şu açılır. Bu, bu, bu renkle açılır. Mesela ben size bir tane göstereyim. Şuraya e, şundan. Aa, olmadı, bir dakika. E, şunu şöyle A kon şöyle. Bakın şimdi gençler. E, bu kadar yeter. Yani ne kadar istiyorsanız o kadar yapabilirsiniz. Bu sadece. Buraya nokta bat yazmanız çok önemli. E, yazdığınızda buraya böyle bir dosya geliyor. Anladınız mı şimdi? Ee, ama gençler şöyle bir şey var. Nokta bat yazarsanız tabii ki fark eder. Buraya C S G O, C S G O mu istiyor? Ona göre yapacaksınız yani. Anlatabiliyor muyum? Öyle yapacaksınız. Buraya yani istediğiniz kadar yazıyorsunuz. Ee, şöyle bir şey yapalım. Bir de e, bir tane daha var. Bir de bunu yapalım. Bu da aynı renkte ama biraz daha e, açı olmadı. Şimdi deneyelim. Dosya farklı, e, bu değil pardon. Dosya farklı kaydet. Buraya C S G O mu istiyor? C S G O nokta bat yazıyorsunuz. Buraya böyle bir dosya C S G O yazan bir nokta geliyor. Şunu şöyle açtığınızda büyük ihtimal bilgisayar zarar görecek. Karşıdakinin bilgisayarı. Benim bilgisayar e, şu anda kastı biraz. Bayağı bir açıldı. Şunu kapat böyle. Hepsini kapat. Anladınız mı gençler? E, Minecraft videoları da gelecek, oyun videoları da gelecek. Bunlardan haberiniz olsun. Şunu şöyle at. Yani sizin bilgisayarınıza zarar verme, sadece yollamanız gerekiyor bunu. Ee, şimdi çok kısa bir kod verdim. Yani at, bu kadar mı olsun bilmiyorum. Neyse, üç dakikalık video oldu. İlk video için hoş oldu. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi, like atmayı ve yorumlarınızı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın ve bye bye.